Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Deli Fatih'i araştıracağız. Bu çocuk beraber oynadınız. Evet, beraber oynadık eskiden tabi. Bu çocuk bizim eski arkadaşımız, eski de dostumuz. Tabi çocuk Mogi ile başlamadan önce. Bu çocuk eee, aramızda isterdik tabi böyle bir yetenekli. Nerede? Aha, dur dur buldum. Şu benim manitanla alakalı. Neyse. Şunun elli iki üye var. elli iki üyede şu e, çocuğun yüzünden benim kankamla biz ayrıldık maalesef. Şuna bak. Bu, e, bu çocuklarla alakası yok. Yani şuna bak. Online Arda. Eskiden arkadaşız. Göstereyim. Şey, isteği bile bende duruyor. Dün, dün gece saat açtı. Hallettik. Şu. Bu ne lan? Bu eskiden benim korumam da böyle. Hem korumamdı hem de kardeşim. Tabi oyundu. Ben buna bu oyun bir saniye bu oyuna gireyim. Bu oyunda benim beş milyonluk aracım var. Bu oyunda da geçerim. O F on altılıkta da geçerim. Hepsini geçerim. beş yıllık oyuncuyum ben. beş yıllık oyuncu da beni kimse geçemez. Rebirth atarım yine geçerim. Şuna bak. Bekle. Fiyatını gören var mı? Bekle. Fiyatını gören var mı? Arabanın dış görünüşe bak. Motor Kawasaki Haşikar. Bekle. Koenigsegg. Fiyat iki bin beş yüz. iki bin beş yüz diyorum. iki milyon beş yüz. Bekle. Şunu tamamlayayım. En üstte Bugatti'yi koyacağım. Görüyor musunuz mu? Şekle bak. Bir de biz bunu modifiye ettik.
iki milyon. Abi, bunlar, bu araçların hepsi motorları yapılı. Dış, dışarıda Bugatti var. Aman ne fark ediyor ki. Al şunun fiyatına bak. beş milyon. Ne oldu? Ne değişti? Ben hepsini geçerim. Bilerek olsa bile yenebilirim. Şundan çık, askeri oyununa giriyorsun. Ondan çık, yine yenerim. Niye? Ben bunun eski oyuncusuyum. Daha yeni dün mü iki hafta önce mi artık? iki hafta önce de olabilir. Gittim ben buna efsane ve özel uçak çıkardım. Destansı uçağım var. Kaç tane uçağım var mesela yani. Hep birbirinden destansı da değil. İki tane var. Yani levellimi görün, görüyorsanız görün yani bence. yüz iki levelim. Çavuş. Şuna bak. Şunların tepesinde yakında şey olacak bu. Nedir onlar? Taret. Şunları yapalım. Gerekirse Rabbit de atabiliyorum. beş e, Rabbit'im olur en azından. Yok kaç? E, dört Rabbit'im olur. Bir daha atarım beş Rabbit. beş Rabbit'te çok şey alınıyor. Bakın mesela dur. Al. Al uçağının şekline bak. Al. Al uçağının şekline bak. Bombalarım. Bak diğer M otuz bir levellik. Al. Bu yapılı. Bu yapılı bir de. Diğerisi yapısız. Bu yapılı, bu direkt indiriyor. Ben diyorum ki savaş oyununda da hepsinde yenerim. Savaş oyunu bunu çağırsam yine yenerim. İki gün sonra ben aa, bunu işte onun girdiği bir tane savaş oyununa girsem iki gün sonra ben buna çalışırım. O rabbitlerini de geçerim, onu da geçerim. Şimdi taretlere koymaya gideceğiz herhalde.
Beş bir para çekelim de öyle gidelim bari. Yani sinirli olduğuma bakmayın. Şuna bak. Adam bildiğin bize şekil yaptı ya. Yapsın. Hadi. Hadi. İyi. Para, para lazımdı, para geldi. Ya bir de ona bakarsan ah. Uzman çavuş olarak bir de vektör. Ha, vektör de geldi. Vektörü yoktu, vektör de geldi. Famas'ı da koyayım. Ah. M yirmi dokuz. Avuk. Avuk da geldi. Var mı? Bak yüklemede. Yüklemede şu an. Ee, şurasının full. İşte şu. Şunlar şunlar. Biz buna geleceğiz. Stage'sunda şunların kilidini açma şeyimiz olacak. Dördüncü bu olacak. İşte o da onun karşılaşmasında mı olur artık, ben yeni olduğumda mı olur? Açıldı mı? Şunu bu eklentilere girelim. Tamam. Yüklemede var. Gerekli. Paraşüt falan neden bulunuyorum? Ee, çünkü uçak düşüyor, bildiğimiz düşüyor. Paraşütü açmamız lazım. Nasıl açacağız? Çok normal oluyor. Hiç merak etmeyin yani. Ha gelsin de şimdi hava saldırısında. Gel. Gel, tamamladım neredeyse. Şurada bir yerlerde benim gemiler var. Oraya gidelim hmm, bakalım. Burada da taretlerim var benim. Gel sıkıyorsa. Ne? Hiçbir şey yok.
Al taret kulesi. Al istediğimiz gibi. Şuna bak. Otomatiğe gir, he, girdi de Allah'tan. Şimdi yüzde doksan dokuzunu yaptık. Birazcık da uçalım. Yeter yani. Yani. Şimdi gösterelim. Hepsini de çok iyi yani. Bu olmaz, bu çok kötü. Herhangi bir şey soracağız. Ne oluyor lan? Aha. O ne lan? Bir saniye bir saniye, o uçak neydi? Bu ne oğlum, bomba uçağı gibi. Tamam, ben buraya girerim. Ama ilk başta uçağı indirmem lazım. Azıcık. Tamam, uçağı indirdik. Uçağımızı buraya koyalım. Şimdi nanayı yemediniz. Çok pis vuruyor bu. Lan uçağı vuruyor. Lan dur. Şimdi ananı ayağa giderse vuramadım. Aslında çok kötü vuruyor.
Çüş. Çüş. Ben bir rebit atayım oraya, taretle gireceğim ya. Şunu bir bitirelim. Bitirelim. A F K görevi. Görevcisi. Şu. Tamam. Bunlar manyak. Of. Beyler bence burada sona mı gelelim? Ya da dur. yirmi yirmi falan yapalım en fazla ya. Beyler bence burada son verelim. Sonra şey yaparım ben. Hadi bay.